Rengarenk şahane cuma geliyor. Philips Latte Go tam otomatik kahve makinesi 14.899 lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Sen de MediaMarkt'a gel. Rengarenk şahane cumaya özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Burger King'de çeşit çeşit lezzetli kahveler tek fiyat. Sadece 20 TL. Hemen en yakın Burger King'e gel, sen de dene.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Slavia Prag Fenerbahçe maç önü programından herkese merhaba. Tekrardan Avrupa Ligi'ne dönüyoruz. Fenerbahçe zor bir deplasmana gidiyor. Slavia Prag mücadelesini konuşmak üzere bugün sevgili Alpaslan Yiğit Ayık'la beraberiz. Alpaslan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Keyifli geçen Slavia Prag Fenerbahçe maçları vardı tarihte.
Tabii, aynen öyle.
3-2, 2-3 biten maçlar vardı. Bu maçta değerli görüşlerini soracağım tabii ki ama istersen programa geçmeden önce Migros Hemen'in hatırlatmasını yapalım.
Evet, hatırlatmamızı yapalım. Sponsorumuz Migros Hemen'e teşekkür edelim. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği, bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de sizlere ilk siparişinizde tam 100 lira indirim tanımlıyor. Siz maç keyfinizi hiç bölmeden hemen siparişinizi verebilirsiniz. Hem de market fiyatlarıyla da aynı. Türkiye'nin en sevilen online marketi olan Migros Hemen, Migros uygulamasında diyelim. Sizlere şimdiden iyi alışverişler. Biz de bu zor mücadeleyi, çetin mücadeleyi konuşmaya başlayabiliriz. Alpaslan, ilk soru sende.
Abi kadro elastikliğine sahip aslında Slavia Prag. Üçlü de oynayabiliyor, dörtlü de oynayabiliyor. Yeri geliyor bazen forvet'te üçlü oynuyorlar. Çift 10 numaralı sisteme de dönebiliyorlar. Fenerbahçe karşısında bence direkt rakipten başlayalım. Nasıl bir Slavia Prag bekliyorsun?
Ben 3-4-2-1 ile çıkacaklarını düşünüyorum. Provod'u sol kenara doğru biraz daha konumlandırıp orada başlayacaklarını. Chori muhtemelen en önde başlayacak. Dinamik merkez ikilisi her zaman tercih ama aynı zamanda dinamik iki tane kenar oyuncusu. Özellikle El Hadji Diouf gerçekten aşırı ilgimi çekti Slavia Prag'ın bu yılki birkaç tane maçını izlediğimde.
Hı hı.
Yalnız seninle sohbet ederken bence çok güzel bir şey söyledim. Bu takımda öyle 3 tane stoper var ki Union Saint-Gilloise maçında anlattıklarımızın aynısını sanki Slavia Prag'a uyarlayabiliriz gibi. Ne demek istiyoruz onu biraz daha detaylandırırız ama şöyle bir gerçek var. Bence eski korkutucu ritimlerinde değiller ama hala çok sistemsel, net bir hoca takımı. Eskisi kadar korkutucu olmasalar da hala bir Türk takımının sıkıntı yaşayabileceği kadar sistemsel ve fiziksel olduklarını da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe bence fiziksel anlamda çok yılan bir takım değil bu yıl ama böyle çok çabuk hareket eden takımlara karşı biraz sıkıntı yaşıyor. AZ Alkmaar mesela yani bunlardan bir tanesi. Ama şöyle bir şey var. Fenerbahçe bence o maçta %100 favori diyemem. Girişte söylemem lazım.
Abi Efe ile bizim Lille maçlarını seyretmiştik ama yani orada Slavia Prag İnanılmaz oynamıştı. Yani Lille'in orada turu geçmesi inanılmaz bir şeydi. Turu hak eden taraf bence Slavia Prag'tı. İnanılmaz bir şekilde hem takım hücumunu iyi yapıyorlar hem de takım savunmasını çok iyi yapıyorlar. Zaten programın ikinci kısmında bu takım savunmasına da değineceğiz Slavia Prag'ın. Fenerbahçe ile alakalı sen anlatırken benim aklıma bir soru geldi. Yılmayan bir takım dedin Fenerbahçe. Szymański tercihi de burada bence ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum Jose Mourinho'nun hakkında. Slavia Prag'a birazcık değindik. Fenerbahçe'nin kadrosuna da değinelim istersen.
Szymański'den emin misin? Yani Mert Hakan oynar mı yine?
Bu arada Slavia Prag maçlarının sanki böyle kahramanı gibi bir şey olurdu. Mert Hakan iyi maçları var. İyi Slavia Prag maçları vardı.
Şu yüzden söyleyeceğim. Şimdi ortaya bir direnç koyman gerekiyorsa ki Slavia Prag şöyle tanımlayabiliriz Fenerbahçe'nin oyununa da geçerken. Topu ayağında isteyen bir takım ve bu pasların çok büyük bir çoğunluğunu stoperler üzerinden yapıyorlar. Eşittir bu ne demek? Fenerbahçe'nin iyi baskı yaptığı takdirde Slavia Prag bol bol hataya zorlayabilmesi. Zaten hataya zorladığında da yine Avrupa Ligi'nde çok fazla uzun top atan takımlardan biri ki uzun pasta da Avrupa Ligi'nin ilk 5 sırasında olduklarını hatırlıyorum. Uzun kilit pasta enteresan bir istatistik gerçekten ve Fenerbahçe bu anlamda Szymański ile ön alan baskısını biraz daha yapabilir. Evet, En-Nesyri ve Szymański 3 stopere çift çıkacak oyuncu olabilir. Tabii burada hep anlatıyoruz. Fenerbahçe'nin ön alan baskısı yapan iki oyuncusunun arkasını ne kadar daralttığı bence Fenerbahçe'nin oyununu her zaman bir üst seviyeye çıkaran ana etken oluyor. AZ maçında bu hiç iyi değildi mesela. Oyunun belirli anlarında çok kolay delindi Fenerbahçe. Bu anlamda Szymański ve En-Nesyri ya da Dzeko gittiğinde muhakkak Amrabat ve Fred'den de o gerekli alan daraltmayı alması lazım Fenerbahçe'nin. Burada çünkü merkezde bence topu çok iyi kullanabilecek oyuncuları yok Slavia Prag'ın. Ama iki tane çok hareketli ki El Hadji Diouf'tan az önce bahsettim. İnanılmaz hareketli yani öyle böyle değil ve skor potansiyeli de yüksek bir oyuncu. Hakikaten skora katkısı da iyi seviyede. Provod genelde merkeze doğru yaklaşıp o topu almayı seven. Genelde ya da Chori'ye uzun vurduklarında Chori'nin indirdiği toplarla kalabalık yerleşmeye çalışan bir ekip. Ama Fenerbahçe bu sezon iyi baskı yaptığı maçlarda ne kadar iyi bu işi aslında yapabildiğini gördük. Mesela Manchester United mücadelesinin ilk yarısı. Müthiş bir baskı vardı. Jose Mourinho yerleşim biraz daha oturtmaya başlamış gibi gözüküyor. Bu maçın ana kilit anahtarı bence Fenerbahçe'nin baskı hattının alanı ne kadar daralttığı, stoperlerin ne kadar önde konumlandığı ve ne kadar basit hataya stoperleri zorlayabilirse bence o kadar iyi. İstedikleri kadar arkada pas yapsınlar. Bence öyle mükemmel ayağıyla öne çıkan 3 stoperinden hiçbirinin olduğunu düşünmüyorum ben. Gerçekten Saint Julius maçındaki üçlü stoperde ne düşünüyorsam burada da aynı şeyi düşünüyorum. Szymański bu anlamda önemli. Evet, fakat şunu da eklemem lazım.
Bu takım fiziksel anlamda çok sert bir takım ve faul yapmaktan da hiç çekinmiyorlar. Fenerbahçe'nin bol bol da duran top kazanabileceği bir mücadele. Orada da ben bu merciyi Mert Hakan'a tutarım. Yani Mert Hakan tartışırsın tartışmazsın, iyi dersin kötü dersin. Tek bir gerçek var bence. Fenerbahçe'de duran topları en iyi kullanan oyuncu. Bana kalırsa. Szymański'yi düşünüyorum. İrfan frikik anlamında evet ama korner, çaprazdan açılan duran toplar vesaire, ben burada Mert Hakan'ı biraz daha ön planda tutuyorum. Bu anlamda da ekstra çalışma yaptığını biliyorum. O anlamda önemli olabilir. Bir de dediğin gibi bu tarz maçlarda kahraman olmak <laughs> bazı oyuncuların böyle doğasında var diyelim. Mert Hakan da bu işleri seviyor. Sonradan da girse erken bir hamle olarak da girebileceğini düşünüyorum bu arada ilk 11 başlamazsa. Ama Szymański'yi baskı için ön planda tutalım. Mert Hakan'ı olası sertliğe göre kazanılan duran toplarda ön planda tutarım. Gerisi de artık Jose Mourinho'nun ilk 11'de tercih edeceği şekilde olacak tabii.
Aslında sen bahsederken de aklıma geldi. Biraz maçı kafada oynayarak düşündüm. Bir Rize maçı var Fenerbahçe'nin ve Fred'in 10 numara gibi stoperlere prese gittiği ve Fred'in o maçta yıldızlaştığı bir performansı vardı. Yine Fred'i acaba Amrabat İsmail yapıp Fred'i de 10 numarada düşünebilir mi Jose Mourinho?
O kadar İsmail ve Amrabat'la önlem alınacak bir merkezi yok bence Slavia Prag'ın. O anlamda o maç bu maç olmayabilir. Atletik Bilbao maçı neden olmasın? Bu arada şimdi Atletik Bilbao'yu düşününce orada biraz daha atletizm, biraz daha sertliğe ihtiyaç olacak bir mücadelede İsmail, Szymański Amrabat olabilir mi diye düşünürüm. Ya da Szymański'yi kenara atıp Inaki'nin ya da Nico'nun <laughs> tarafına atıp Fred'i önde değerlendirir mi vesaire, bunları tabii düşünmeden edemiyorum ama o sonraki maçın olayı. Ama burada Szymański, Fred, Amrabat üçlüsüne merkezde biraz daha yakın olduğumu söylemem lazım Slavia Prag'a karşı. Bence bu üç stoperin çok rahat savunma hatası yapmalarını değerlendirebilecek koşullara atmak için artı bir oyuncu anlamına gelir. Szymański bu arada son dönemde hiç olmadığı kadar ceza sahasında topla buluşmaya başladı. Bitiriş hala problem, tercihler hala problem, orada sıkıntılar var ama en azından sanki o bir level mental olarak atladı. En azından daha hareketli, topla biraz daha fazla buluşmaya başladı gibi duruyor. Bu maçta ona uygun bir mücadele. Bek oyuncularından bahsettim. İnanılmaz fazla alan boşaltıyorlar bu arada. Onu söylemek lazım. Özellikle sol kenar Diouf çıktığında Tadic'in bu maçta neler yapacağını merak etmeden edemiyorum. Bu arada Tadic'in varlığı onun çıkışlarına da biraz sekte vurabilir. Çünkü Tadic'e önlem almak zorundasınız. Ve bu arada Diouf çıktığında muhtemelen Tadic sol stoperle eşleşecek. Yine burada önemli alanlar var. Saint-Maximin muhtemelen oynayacak. Çünkü Oğuz ve Kostić kadroda yoklar. Avrupa kadrosuna kayıtlı değiller. Maximin topla buluştuğunda ve sağ kenar oyuncusu önde konumlandığında yine bir sağ stoper eşleşmesi, o çıkışı orada göreceğiz. Fenerbahçe'nin kenar stoperlerin arkasında değerlendireceği bol bol alan var. Bunu neden bekleriyle değerlendirmesin aslında? Mert Müldür ve Osayi'yi göreceğiz. %100. Aksini düşünmek zaten mümkün değil. Fenerbahçe için iyi noktalar var ve değerlendirebilecek oyuncu tiplemeleri de var. Burada Slavia Prag'ın hücumda ne yapacağı biraz daha belirleyici olacak ama.
Dediğin gibi stoperlerin bel çevikliği konusunda da sıkıntıları olduğunu düşünüyorum ben Slavia Prag'ın. Şunu da sormak istiyorum. Avrupa Ligi'nde bana garip gelen bir istatistik. Slavia Prag kalesinde çok az şut gören bir takım. Fenerbahçe bu istatistiği değiştirebilecek neler yapmalı saha içerisinde? Bunu sormak istiyorum sana.
Fenerbahçe'de son dönemde hoşuma giden bir konu şu oldu. Genelde kenarda tercih ettiği oyuncuları biraz daha içleştirip Tadic ve Saint-Maximin'i, Kayseri maçında Oğuz Aydın'ı biraz daha böyle ortaya doğru konumlandırıp bek oyuncularını özellikle kenara doğru çıkarması. Burada merkez oyuncularını koyalım ve bekleri ileriye çıkaralım. Burada iki tane oyuncu aslında beşli bir neredeyse hat oluyor. Orada biraz da Fred'i ya da oynadığı takdirde Mert Hakan'ı mükemmel konumlandırdı Kayseri maçında Fenerbahçe. Ve orada hoş olan nokta birlikte hareket etmek ve hangi oyuncunun ne yapacağını bilerek hareket etmek daha iyi bir konu. Mesela Tadic'in boşalttığı her alana Mert Hakan girdi ve Mert Hakan'ın kenarlarda topu bol bol aldığını gördük. Burada karşıdaki hatta bunu yapabileceğim bol bol müsait alan var aslında. Bence şu an Slavia Prag'ın şut anlamında kalesinde gördüğü şut anlamı yarattığı istatistik bana kalırsa onlara karşı uygulanamayan planların bir getirisi. Ama uygulayabildiğiniz takdirde bence çok rahat şut şansı verebilecek bir takım ve Fenerbahçe bunu yapabilir. Hem yaratıcı ayakları var bu anlamda, hem müthiş dribling yapabilen bir oyuncusu var. Hem de ceza sahasında pozisyon değerlendirmesi soru işareti olsa da Nesyri ve Dzeko'nun çok fazla ceza sahasında topla buluştuğunu zaten gözlemleyebiliyoruz. Fenerbahçe bu eksileri kullanabilecek ve o şutları bulabilecek, net pozisyonları bulabilecek bir ekip. Bu anlamda Fenerbahçe aynı hareketli oyunu gerçekleştirirse, biz her maç önünde aynı şeyi söylüyoruz. Fenerbahçe ne kadar durağan olursa kendisi için o kadar dezavantaj. Çünkü oralarda durağan bir oyunda işi çözebilecek bir oyuncusu var hareketlilik anlamında. Saint-Maximin. Tadic yaratıcılığıyla çözebilir ama Tadic'in yaratıcı olması için sizin hareketli olmanız lazım. Koşu atmanız lazım. Tadic'e pas açısı vermeniz lazım gibi gibi. Hareketlilik yine bu maçın da anahtarlarından bir tanesi. Hele ki bu kadar müsait bir stoper üçlüsü, hatta arkasında bol bol alan olan kenar oyuncuları varken. Slavia Prag tarafına baktığımda Provod'un yaratıcılığını Fenerbahçe'nin kesinlikle en aza indirmesi gerekiyor. Muhtemelen Samet Djiku başlayacak. Becao'nun kart cezası var. Çağlar yeni yeni antrenmanlara başlıyor. Chori, Djiku'nun tarafında muhtemelen daha fazla konumlanacak uzun toplar için. Chori 1.99, Djiku'ya karşı ciddi bir boy avantajı var. Oyun içerisinde o rotasyonu sağlayabilir mi Fenerbahçe bilmiyorum ama şu uzun vuruşlarda Samet'le ne kadar eşleşirse Chori o kadar büyük bir avantaj olabilir. Yani en azından dezavantajı biraz daha avantaja yaklaştırabilirsin. Osayi'nin de savunma konsantrasyonu son dönemde biraz dağıldığını görüyorum. Arkasına biraz adam kaçırdığını görüyorum. Atletizmiyle gideriyor olabilir ama maalesef orada bir problem var. Provod buralarda cezayı keser. Provod ve Chori özelinde galiba bu merciyi tutabiliriz diye düşünüyorum ben. Fenerbahçe hareketli hücum etmeli ama Slavia Prag'ın kendi Ofansındaki şut tehditlerine, hücum tehditlerine de bir o kadar önem göstermesi gerekiyor. Takım halinde hareket eden kazanır. Bu maçın özeti tam olarak bu. Doğaçlama oyunun değil, takım halinde hareket etmenin daha büyük avantaj sağlayacağı bir mücadele bizi bekliyor.
Abi Slavia Prag hücumlarına dikkat ettiğim zaman da half space'lere normalde biz hep yerden kısa paslarla girmeyi hedefleyen takımları izledik bugüne kadar. Slavia Prag bunların tam tersine göre hareket eden, daha çok half space'lere uzun top gönderen takım konumunda. Zaten sen de bahsettin uzun kilit pas istatistiğinden. Slavia Prag'ın bu arkaya uzun kaçırışlarını nasıl durdurabilir Fenerbahçe?
Çok iyi konumlanması lazım Djiku ve Samet'in. Bu arada Fenerbahçe'ye yerden havadan atılmasını tercih ederim. Yerden hat kıran bir pas atıldığında bence Fenerbahçe daha sorunlu pozisyon alıyor. Bu yıl ne kadar o atılan çizgiye doğru pasların sonra ceza yayına çıkarıldığında ne kadar boş olduğunu düşünürsen adam takibinde maalesef sıkıntı. Christian Eriksen'in attığı gol mesela ilk olarak aklıma geldi. AZ maçında atılan goller aklıma geldi. Yerden atılıp rakiplerin çizgiye indirdiği her top biraz pozisyon oluyor. Havadan gelen toplarda Fenerbahçe'nin bence biraz daha konumlanması için bir avantajı olabilir. Bir de Mert Müldür mesela oynadığında özellikle sol bekten o hava topu katkısını alabilirsin. Kostić oynasaydı biraz daha soru işaretli olurdum orada ama kadroda yok dediğimiz gibi. Osayi hava toplarında çok iyi konumlanamıyor aslında. Genelde biraz daha zayıf pozisyon alıyor. O anlamda bu hücum mentalitesini Fenerbahçe'nin savunmasının sağ tarafına biraz daha konumlandırabilirler diye düşünüyorum. Bu arada pastan bahsettin. Şunu da söylemek lazım. Pas bloklamada Slavia Prag zayıf takımlardan bir tanesi. Fenerbahçe hiç dribling denemiyor Avrupa Ligi'nde. Mesafe kat etmede bir sıkıntı var. Avrupa Ligi'nde daha yavaş oynuyor Fenerbahçe. Fakat şöyle bir şey var. Pas bloklamada bu kadar kötü olan bir takıma karşı yerden oynamak Fenerbahçe'nin biraz daha avantajını olabilir. Tadic tabii burada yine ilk merciyi tutacağımız oyuncu. Çünkü havadan oynarsa eğer Fenerbahçe ciddi bir bozguna uğrayabilir. Sebebi de şu. Zaten Slavia Prag çok yüksek bir takım. Ben senden rica ettim. İzlediğimde çünkü hissettiğim bir şey. 1.85'e yakın bir boy ortalaması var Slavia Prag'da. Aynı zamanda da hava topu kazanmada da 5. sıradalar. O anlamda iyi bir takım olduğunu söylememiz lazım. Fiziksel direnci ve yüksekliği her daim koyabilen bir ekip. Fenerbahçe nasıl Slavia Prag bu havadan oyunu biraz daha tercih ediyorsa, özellikle savunma arasına atılan toplarda, Fenerbahçe'nin de bir o kadar koşularını gösterip yerden pasla bu işi çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben müdahale anlamında rahat pozisyon yakalandığında faul yapmaya bu kadar müsait bir takım varken, aynı zamanda pas bloklama konusunda bu kadar zayıf bir takım varken oyunun yerden kurulmasının hem Maximin hem Tadic üzerinden tehditlerin yaratılmasının çok daha olağan olduğunu ve Fenerbahçe'nin çok daha avantajını olacağını düşünüyorum.
Abi değerli görüşlerin, analizlerin için teşekkür ederiz. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye de oynayacağı maçta başarılar dileyelim buradan.
Sana da soruların için çok teşekkür ederim Alpaslan.
Yine keyifli bir program oldu. Fenerbahçe sonsuz başarılar. Bu da önemli bir maç bu arada. Yani puan durumunda biraz daha yukarıya atlamak için hakikaten önemli bir mücadele. Dediğim gibi bence Fenerbahçe net bir favori değil bu maçta. Biraz daha ortada görüyorum. Slavia Prag'ın da iç saha karnesi üst düzey gerçekten. Zor bir deplasman, zor bir takım ama temsilcimizin burada umarım iyi işler yapacağını, temsilcimizin burada iyi bir iş yapmasını bekliyoruz. Tekrardan sonsuz başarılar. Size de izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe maç önü programımızın burada sonuna geliyoruz. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve tabii ki Sports Digital YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.